Merhaba sevgili Tamindir takipçilerimiz. Bu videoda özellikle cep telefonlarında yakın gelecekte neler bizi bekliyor, hangi teknolojiler cep telefonlarına gelecek onu konuşacağız. Ama ben genel olarak gerçekleşmesi mümkün olan teknolojik alandaki gelişmelerden de bahsetmek istiyorum. En son Elon Musk'ın Neuralink projesindeki gelişmelerden bahsedeceğim. Korkunç arkadaşlar. Gerçekten <laughs> inanılmaz seviyeye gelmişler. Onu videonun sonuna ayıracağım ama şu cep telefonlarıyla başlamak istiyorum. Birincisi şarj konusu, en çok hayatımızı etki eden konu bu arkadaşlar. Yakın gelecekte şarj sorunu çözülüyor mu derseniz bir 10 yıl içinde çözülüyor ama biraz farklı çözülüyor gibi görünüyor. Yani bizim şarj sorunu dememizden kastımız nedir? Pili bitmesin telefonun işte, yani bir günde bir şarj edeceğimi haftada bir şarj edersem o telefonun şarj sorunu yoktur artık. Yani haftada bir kere de şarj edersin. Ha, hiç şarj etmemek daha güzel ama şu anki teknolojide böyle bir gelişme hayatımıza girmiş değil. Belki laboratuvar ortamında vardır bir gelişmeler ama şu an yani öyle bir gelişme yok, yani hayatımızda yok. Fakat şöyle bir şey var. Bu da bence şarj sorununu çözen bir şey. Diğeri kadar etkili olmasa da hızlı şarj teknolojileri. Şu anda arkadaşlar Xiaomi Redmi Note 11 Pro Plus modeli 120 Watt şarjla geliyor ve 15 dakikada telefon sıfırdan 100'e şarj olabiliyor. Yani 4500 mAh'de pili var. Ya düşündüğünüz zaman bir pili var üzerinde ve bir günü rahat çıkarabilecek seviyede bir pil. Aynı zamanda bu pili 15 dakikada %100 şarj edebiliyorsun. Hani 5-10 dakikada %50'yi falan geçiyor zaten. Düşündüğünüz zaman bu da neredeyse şarj sorununu çözebilecek bir teknoloji ve şu an yani 2022 yılında satın alabileceğin bir telefonda, uygun fiyatlı da bir telefon, yani diğer işte bu iPhone'ları falan düşündüğünüz zaman onların fiyatına göre uygun fiyatlı olan bir telefonda, orta halli bir telefonda, aslında gelişmiş bir orta halli telefonda şarj sorunu adamlar çözmüş oluyor. Yakın gelecekte büyük ihtimalle şarj teknolojisi bu şekilde gelişecek. Daha da gelişecek. İşte 120 watt, 150 watt olacak, 200 watt olacak, 200 watt üzerinde de çalışıyorlar. Böylece yani böyle telefonu bir şarja takayım deyip bir su içtin, bir tuvalete girdin çıktın, 5-10 dakika geçti, %100 oldu, bitti gitti gibi olacak. Bu da harika bir şey. Yani bir yolculuğa gittiğinde vesaire bir yerde yani 10 dakika 15 dakika muazzam bir süre ki fullemene gerek yok. 5 dakika dursa yetecek sana filan. Düşündüğünüz zaman gerçekten şarj sorunu neredeyse çözüldü diyebilirim. Yakın gelecekte büyük ihtimalle uzun kapasiteli piller olmasa da çok hızlı şarj olabilen piller hayatımıza giriyor arkadaşlar. Hatta 2022 yılında bence artık girdi diyebiliriz buna. Ya bir de katlanabilir telefonlar çok konuşuyor. Katlanabilir telefonların hayatımıza gireceğinden bahsediliyor ama ben çok katılamıyorum buna. Mesela burada bir tane katlanabilir telefon var. En son çıkan katlanabilir telefon bu. Düşündüğünüz zaman çok ince, çok güzel. Katladığınız zaman küçücük oluyor. Şöyle baktığınız zaman harika. Huawei P50 Pocket modeli bu. Aslında harika bir şey. Fakat bir telefonu katlamak için çok gerçekten önemli bir neden yok. Ya katlanması inanılmaz havalı. Çok şık, çok güzel, çok pratik. Ama şey demiyorsun yani, hani benim P50 Pro'm niye katlanmıyor demezsin. Yani normal telefonların katlanmasına gerçekten düşündüğünüz zaman şu anki şartlarda bence çok muazzam bir ihtiyaç yok. O yüzden bu teknolojinin ben böyle ahım şahım gelişeceğini düşünmüyorum. Çünkü benim niye katlanabilir telefonum yok ihtiyacı yaratmıyor. Ama böyle az bir kesimin hayatına gireceğini düşünüyorum. O yüzden katlanabilir telefonların gelişimi zaten inanılmaz. Yani şu ekranın katlanması nasıl bir şey ya?
Yani düşündüğün zaman ben şaşırıyorum ama çok böyle herkesin hayatına girebilecek bir teknoloji olarak ben şahsen görmüyorum. Ama katlanabilir telefonlarda gelişecek, daha fazlasını göreceğiz. Bu hali bile iyi olmasına rağmen belki 10 yıl içinde gerçekten almak isteyeceğimiz, yani herkesin almak isteyeceği bir seviyede gelebilir ama şu an için ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Telefonlardaki işlemciler de gelişiyor ve ben daha çok işlemcilerdeki gelişmelerin artık yapay zeka üzerine olduğunu düşünüyorum. Zaten fark ettiniz bilmiyorum. Yapay zeka da artık insanların hayatına cep telefonlarıyla giriyor. Yani siz basit bir fotoğraf çektiğinizi düşünüyorsunuz. Bir portre fotoğrafı çekeyim diye tutuyorsunuz. Ama orada işte yapay zeka devreye giriyor. İnsanı algılıyor, kesiyor saçını, kulağını mesela arka plandaki çiçekten ayırıyor seni, güzelce arka planı bulanıklaştırıyor falan. Bunlar işte yapay zeka ile olan şeyler aslında. Yani milyarlarca fotoğraftan öğrenilmiş verileri kullanarak telefonlar bu fotoğrafları bu şekilde işleyebiliyorlar ki işte videolarda da yine aynı şekilde kullanıyoruz. İşte en basit bir video düzenleme programı kullanıyorsun, bir efekt ekliyorsun ve inanılmaz şekilde seni arka plandan ayırıyor. Ya bir fotoğraf koyuyorsun, arka plandan seni ayırıyor, bilmem böyle hareketlendiriyor falan. Hani bunları düşündüğünüz zaman işlemciler de çok iyi gelişmiş seviyede ve yakın gelecekte de yine telefonlarda beklediğimiz gelişmelerden birisi bu. İşlemcilerin yapay zeka güçlerinin daha da artması olacak. Yine bildiğimiz şeyler arasında 5G var, 6G var. Artık pingin olmadığı süper hızlı internetlerimiz olacak. Bunlar yine böyle hayatımıza muazzam etkiler sunmayacak, gözle görülür. Ama yine de detaya indiğimizde göreceğiz atıyorum. Ankara'daki bir doktor İstanbul'daki bir hastayı muayene edebilecek bu internet hızları sayesinde. Takacak koluna robotlarını, oradaki robot hastayı ameliyat edecek, dikiş atacak vesaire ve bunu uzaktan yapabiliyor olacaklar. Bunun üzerine çalışılıyor, hatta denemeleri de var. İşte bunlar için böyle internetler lazım. Ping olmayacak, hızlı olacak vesaire. Yakın gelecekte bir de kablolardan bahsediliyor. Kablolar artık hayatımızda olmayacak deniliyor arkadaşlar. Ben buna inanıyorum şahsen. Apple mesela Lightning girişini hala iPhone'lardan kaldırmadı. Herhalde diyorum bu adamlar bu kablosuz şarj olayıyla beraber kabloyu iptal edecekler. Kablonun olmaması bence harika bir şey arkadaşlar. Çünkü kabloyu hem unutuyorsun, taşıması dert bilmem ne işte. Üretim aşamasındaki çevreye zararlarını falan düşündüğünüz zaman çok matah bir şey değil aslında. Ama kabloyla şu anda çok hızlı şarj olduğu için telefonlar hala kablolar var hayatımızda. Ama onun dışında eğer kablosuz şarj teknolojileri de gelişirse, ki onlar da gelişecektir, böylece kablosuz hızlı şarj olabilen telefonlar olacak ve kablo da hayatımızdan çıkacak. Ve benim beklentilerim 10 yıl içinde gerçekleşir diye düşünüyorum ki 10 yıl bazı teknolojiler için çok uzun bir zaman. 10 yıl önceki telefonlara baktığınız zaman neler neler değişmiş diyorsunuz. Dolayısıyla belki 10 yıla kalmadan bile bu gelişmeleri görebiliriz. Aynı zamanda kameralar da gelişiyor. Megapikseller de artıyor. Bakalım kameralardan daha çok yapay zekanın kameraya olan etkisiyle beraber görseller, videolar daha da iyileşiyor. İkisi birlikte daha iyi olacak gibi görünüyor. Gelelim güncel hayatımızdaki bazı gelecekte beklediğimiz konulara. Birincisi şu uçan araba konusu ve çocukluğumdan beri hayalimdir. Fakat düşündünüz mü hiç, yani uçan araba, uçan kişisel araba sakat bir şey ve hiç bana mantıklı gelmiyor şöyle düşündüğünüz zaman. Ne olacak şimdi, bu binaların arasından mı uçacak, nedir yani? Yani herkesin çatısında olacak, çatıdan mı başlayacağız uçmaya? Bilmiyorum ama yani çok kontrolsüz geliyor, çok saçma geliyor ki bunu yaptıklarında zaten yapay zeka ile uçacak. Siz aslında kontrol etmeyeceksiniz yani. Gireceksin, O seni götürecek. Yine de bana çok saçma geliyor bu uçan araba konusu. Bir diğer saçmalık konusu da şey, şimdi bu uçan arabalar aslında var. Yani helikopter bile uçan araba ya da ne bileyim DJI'ın kamera taşıyan drone'u aslında bir uçan araba. Yani onun büyüğü. Türkiye'de de çalışmaları var biliyorsunuz. Cezeri. Düşündüğünüz zaman evet, dronlar uçan arabalar aslında ama çok sağlıklı değil. Yani 4 tane motor gürültü yapıyor. Yani düşünsenize şehirdeki arabaların pervanelerle çalışan cihazlara dönüştüğünü düşünün. Hepsi çok ses çıkaracak. Küçücük bir drone bile acayip ses çıkarıyor. Yani çok ses çıkaran şeyler. İşte helikopterin sesi ortada, küçük dronların sesi ortada. Yani sürdürülebilir gelmiyor. Tamam hoş, okey bir şekilde havada kalsınlar gitsinler, çok hızlı olacak ama çok mantıklı gelmiyor. Ama şu olacak yakın gelecekte. Bu cihazlar taksi görevi görecek. Atıyorum Pendik'ten bineceksin, Beylikdüzü'nden çıkacaksın. Bu işi yapabilecekler evet. Ki yani şu anda aslında helikopterler de bu işi yapıyor. Yani bana biraz yakın gelecek konusu değil de uzak gelecek konusu gibi geliyor. Bambaşka bir teknoloji çıkar, bambaşka bir şekilde bu cihazlar havada kalırsa okey. Ama şu anki teknolojinin öngörülebilir halinde çok sesli cihazlar var. Büyük cihazlar var ve tam olarak şehirlerde buna hazır değil gibi görünüyor. Ama bir diğer araba konusuna değinirsek onlar da elektrikli ve otonom araçlar. Bunlar yakın gelecekte olacaktır. 10 yıl sonra bence çok iyi bir seviyeye gelecekler. Çünkü 5 yıl önceki Tesla'ya baktığınız zaman çok şey değiştiğini görüyorsunuz. 5 yılda ya 10 yıl önceki arabaları düşündüğünüz zaman, 2012 model arabaları düşündüğünüz zaman işte kıyaslanmaz bir fark var. Tesla'nın son modellerini vesaire kıyasladığınızda işte biz de TOGG'u yapıyoruz. Otomobiller de artık sürücüsüz otonom hale gelecek arkadaşlar. İşte burada yapay zekaya iş düşüyor, işlemcilere iş düşüyor. Aslında yazılım mühendislerine iş düşüyor. Çünkü otomobiller bunun için hazırlar. Fakat arka plandaki yazılım ve sensörler hazır değil. Onlar da 10 yıl içinde tamamlandığında otonom araçlara kavuşuruz. Ama ben uçan arabaları şahsen yakın gelecekte beklemiyorum. Yani VR deneyimiyle ilgili de bayağı bir gelişmeler var. Aslında baktığınız zaman o da çok gelişti. Ama şu anda hala VR deneyimi baktığınız zaman en iyisini bile deneseniz arkadaşlar, yani bir eksiklik var. Bazen böyle sağda solda görüyorum, hiç denediniz mi bilmiyorum. İşte VR deneyimi yaptıran yerler var. Parasını veriyorsun, VR gözlük takıyorsun. İşte seni roller coaster'a bindiriyor. Hafif de arkadan itiyor ve düşecekmiş gibi oluyorsun. Eğer denemediyseniz deneyin. Ya bir etkisi var, bir albenisi var. İnsanı etkileyen bir teknoloji ama şu anki haliyle çok gelişmiş değil. Ben VR teknolojisinde ileride gelişeceğini düşünüyorum. En azından ev eğlencesi olarak kullanacağını düşünüyorum. VR'ın hani boyutu vesaire bence çok önemli değil. Sonuçta onu bir eğlence aracı olarak görüyorsan sıkıntı yok. Yani illa küçücük bir gözlük olmasına gerek yok. Hayatına girmesi için okey, küçük gözlük olmalı. Ama işte eğlence için PlayStation gibi bir şey düşünüyorsan, gerçekçi bir deneyim yaşamak istiyorsan oyunlarda falan, o tarz bir yönde düşünüyorsan bence çok bir zamanı yok. Gelişiyorlar. Bir 5 yıl 10 yıl sonraki VR deneyim bence çok daha iyi olacak. Belki PlayStation 5'te olmayacak ama 6'da 7. nesilde VR desteğiyle beraber çok daha farklı bir deneyim yaşayabileceğiz. Yani şu anda da var VR desteği ama işte çok çok iyi seviyede değil. Onunla gelişeceğini düşünüyorum. Gelelim Neuralink'e. <laughs> Ya bu konu size inanılmaz arkadaşlar ve gelecekte hayatımıza girecek. Yani bu adamlar bunu kafaya koydu, yapacaklar.
Ne derseniz çok kısaca beyne çip takılması konusu arkadaşlar. Aslında buraya implant bir sistem takıyorlar. Beyni kontrol ediyorlar. Hatta beyinden veri de alıyorlar. Yani bambaşka bir sistem arkadaşlar. Yani en masum hane fikri şu. Biliyorsunuz insan beyni çok güçlü, çok yetenekli. Yani bir resim çizebiliyor, yaratabiliyor, hayal edebiliyor vesaire ama bilgisayarda işte bunu çok iyi yapamıyorlar. Bilgisayarlarda şunu çok iyi yapıyor. Atıyorum 3.715.000'i 0.285'e böl dediğin zaman milisaniye düşünmüyor. En salak hesap makinesi bile milisaniye düşünmeden sana çat diye cevap verebiliyor. Sen veremiyorsun. İşte o cihazla bunu birleştirdiğini düşün. En masumane fikriyle daha gelişmiş bir beynin olacak. Daha gelişmiş, seni zorlayan işlemleri de artık çok kolay yapabileceksin. Yani sadece düşünerek pat pat yapabileceksin. Fakat olaylar böyle gelişmiyor. Çok daha farklı konularda tabii ki, yani bu verdiğim örnek çok masumane dediğim gibi ama olaylar biraz daha farklı gelişiyor. Şu an Neuralink'in geldiği seviyeden bahsedeyim size. Bir maymuna arkadaşlar, şu an maymunlar üzerinde test ediyorlar bu arada. Şu an bir maymuna, şempanze de olabilir, karıştırıyor olabilirim. Bilgisayar oyunu oynatıyorlar. Çok basit. Pimpon oynatıyorlar. İşte ne bileyim kutucukları veriyorlar. O kutucuklara mouse'un imlecini götürüyor vesaire. Hani bunları yaptırıyorlar ilk başta hayvancağıza. Hayvancağız bunu oynuyor. Oynamayı öğreniyor. Yani kendisi öğretiyorlar işte. Yani köpeğe otur kalkı çak yapmayı öğretir gibi. Oyun oynamayı öğretiyorlar ve oynuyor. Bunu oynarken beyin dalgalarını izliyorlar. Neuralink sayesinde beyni okuyorlar. Ve bunu okuduktan sonra arkadaşlar videonun ikinci bölümünde şöyle bir şey oluyor. Oynadığı joystick'in kablosunu çekiyorlar. Ve joystick tamamen boş, anlamsız. Ama Neuralink sayesinde bağlantı kuruluyor ve beyinden yaydığı sinyaller Neuralink tarafından okunuyor ve ekrana yansıtılıyor. Yani bilgisayar oyununu kontrol ediyor aslında. Hayvan aslında joystick'i kontrol ediyor ama joystick'i kontrol etmesiyle oyun oynanmıyor. Tamamen beyin dalgalarıyla Neuralink sayesinde alınıyor. Ekrana iletiliyor ve bilgisayar oyunu oynayabiliyor. Yani aslında baktığınız zaman Neuralink beynin yapısını çözüyor, öğreniyor ve bunu kendi sistemine aktarıp oyunu oynatabiliyor. Yani bu verileri makinelere aktarabilir hale geliyor. Yani insanla makine arasında karışım bir şey. Bence korkunç seviyede ama herhalde ileride hayatımıza girecek. Nasıl girecek? Hayırlı olacak mı? Bunu bilmiyorum arkadaşlar. Bu konularda fikirleriniz varsa aşağıya yazın, konuşalım, tartışalım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bizi sosyal medyada takip etmeyi hiç unutmayın. Kanalımıza abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.